Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu ıslak kurabiye tarifi paylaşıyor olacağım. Öncelikle hamurun tarifi için gerekli malzemeleri sayalım. yüz yirmi beş gram kadar tereyağı. Bunu üç dört yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Katı yağ da kullanılabilir ama ben margarini çok sağlıklı bulmadığım için genel olarak bütün tariflerimde katı yağlar yerine tereyağı kullanıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağımız. İsterseniz Riviera zeytinyağı kokusuz, onu da kullanabilirsiniz. Ama ben genelde tatlılarımda ayçiçek yağı kullanıyorum. Pudra şekeri dört yemek kaşığı kadar, yani bir çay bardağından birkaç bir iki parmak az oluyor. üç yemek kaşığı kadar kakaomuz, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumuz, bir yumurtamız var bağlayıcılık için. Bir de üç su bardağı kadar unumuz var. Bunlar da kurabiyelerimiz piştikten sonra ıslatacağımız şerbet için kullanacağımız tarifler. Ben önceden kaynatmış olduğum yaklaşık bir su bardağı kadar suyu ekleyeceğim. Ondan sonra bir çay bardağından birkaç parmak eksik toz şekerimizi de burada ekliyoruz. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra, bu ılıdıktan sonra yaklaşık bir çay bardağı kadar sütümüzü de ekleyeceğiz. Bu tarifte sadece su ve şeker de kullanılabilir ama benim sütlü şerbet olduğunda tadı daha hafif olup kakao tadı daha çok ön plana çıkıyor şeker tadından ziyade. O yüzden daha çok beğeniyorum. Siz dilediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kurabiyemizin yapımına geçmek istiyorum. Ee, öncelikle katı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı da ekliyoruz. Sırada yumurtamız var. Yumurtamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Burada sıvılarımızın içine iyice şekeri ezmemiz önemli. O yüzden pudra şekerimizi de ekliyoruz. Benim gibi elinizde yoğurmak istemiyorsanız bu şekilde bir silikon spatula yardımıyla güzelce tereyağı, diğer yağ, yumurta ve şekerin içinde eritip güzelce karıştırdıktan sonra artık yavaşça katıları ekleyebiliriz. Katıları eleyerek ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı kakaomuzu ekledik. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Şu anda çok güzel kakao, çikolata kokuyor burası. Kabartma tozumuz, vanilyamız ve unumuzun bir kısmını, yarısı kadarını ekledim ben, bir buçuk bardağını. Geriye kalanı kontrollü ekleyeceğiz. Çünkü markaya göre iki buçuk üç su bardağı arasında değişebiliyor. Bunu yavaşça karıştırdıktan sonra tekrar kalan unumuzu ekleyeceğiz. Şimdi elimde yoğurarak yapmadığım için pütürtü olmaması adına ben eleyerek koyuyorum katıları. Size de öyle tavsiye ediyorum.
Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki elle de yoğrulabilir. Ben aynı zamanda çekim yaptığım için bu şekilde daha pratik oluyor. Şimdi benim eklediğim iki buçuk bardak un oldu. Hala şu kıvamda, çok da toparlanabilecek gibi değil. O yüzden yarım bardak daha ekleyeceğim. Ve göstereceğim size de kıvam. Şimdi bu şekilde kurabiye hamurumuz hazır. Rengi biraz koyu görünüyor. Mis gibi de kokuyor şu anda burası. E, tereyağlı bir şey olduğu için sıcak yaz günlerinde biraz da elimin ısısıyla yuvarlak yaparken yayılacağı için ben öncelikle bir yarım saat buzdolabında dinlendirip ondan sonra yuvarlamaya başlayacağım.
Evet, bu şekilde ceviz büyüklüğünde toplar yaptıktan sonra fırınımızda iki yüz derecede on dakika kadar pişirdikten sonra hazır olacak kurabiyelerimiz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizin hazır olduktan sonra tabaklanmış hali bu şekilde. Ben sizler için ıslatma safhasında çekim yapmayı unutmuşum, özür diliyorum. Ama kurabiyeler hazır oldu. İlk sıcaklıklarını attıktan sonra hamurlaşmamaları için bu ilk sıcaklığı atma olayını bekliyoruz. Ondan sonra e, kurabiyelerimizi atıp şerbetin içine bir dakika kadar bekledikten sonra tabağa alıyoruz. Ben Hindistan ceviziyle süslemeyi tercih ettim. Dilerseniz Antep fıstığıyla veya dövülmüş fındıkla da süslemeyi tercih edebilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.